Öyleyse kötülük etmedim kimseye. Ben Sezar'a sizin Brutus'e yapabileceğinizden fazlasını yapmış değilim. Ölümünün hesabı Kapitol'de yazılıp dürülmüştür. Ne hak ettiği yerde şanı şerefi küçültülmüş, ne de ölmesini gerektiren suçları büyütülmüştür. Antonius ve başkaları Sezar'ın ölüsüyle girerler. İşte getiriyor ölüsünü Marcus Antonius. Onun eli yoktu bu işte ama o da yararlanacak Sezar'ın ölümünden. Bir yeri olacak devlet işlerinde. Hanginizin olmayacak zaten? Son sözüm şu size. Beni en çok seven insanı nasıl Roma uğruna vurdumsa aynı hançeri kendime saklıyorum. Yurdum için ölmem ne zaman gerekirse. William Shakespeare'in Julius Caesar adlı tiyatro oyunundan bir bölüm okuduk. Brutus'un Sezar'ı öldürdükten sonra onu neden öldürdüğünü açıkladığı, izah ettiği meşhur tiradından bir bölüm. Çünkü ülkesini Roma'yı yakın bir arkadaşı olmasına rağmen Sezar'dan daha çok sevmektedir. Zaten Shakespeare de bu eserinde Sezar'dan çok Brutus karakteri üzerine yoğunlaşır ve onun üzerinden onurlu olmak, vatansever olmak, arkadaş olmak gibi kavramları ve bu kavramlar içerisindeki dramatik çatışmaları bize gösterir. Ünlü İngiliz yazar William Shakespeare hakkında çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok herhalde. İngiliz edebiyatının en önemli yazarı olarak kabul ediliyor. Kendisine tarihin en önemli suikastlarından bir tanesini konu olarak seçmiş ve bunu tiyatro oyunu şeklinde yazmış. Hemen söyleyeyim, daha 3. perdenin ilk sahnesinde oyuna adını da veren baş kahramanımız Jules Caesar'ın öldüğünü görüyoruz. Öldürüldüğünü. Brutus tarafından, yani katil uşak değil Brutus. Sen de mi Brutus sözü ister istemez aklımıza geliyor. Düşünün, bu söz bizim günlük hayatımızda herkesin neredeyse kullandığı bir söz haline gelebilmiş ve doğru tahmin ettiğiniz gibi William Shakespeare tarafından yazılmış. Gerçekte ise pek çok tarihçinin söylediğine göre Jules Caesar ölürken böyle bir şey söylememiş. Sessizce ölmeyi tercih etmiş. Fakat Shakespeare bu şekildeki bir ölümün yeterli dramatik güce sahip olmadığını düşünmüş olsa gerek, o ünlü unutulmaz "Sen de mi Brutus" sözünü bir replik olarak kendi oyununa katmayı uygun görmüş. Tabi eserin sadece böyle deyimlere, kültüre olan etkisi bundan ibaret değil. Pek çok şarkıda, müzik eserinde, televizyon dizilerinde ya da sinema filmlerinde bu eserin etkilerini görebiliyoruz veya doğrudan bu eserin uyarlamalarını görebiliyoruz, bulabiliyoruz. Jules Caesar 1908'de daha dilimize çevrilmiş Abdullah Cevdet tarafından ama biraz önce benim okuduğum bölüm sanırım Sabahattin Eyüboğlu tarafından çevrilmiş. Sanırım diyorum çünkü size Instagram'dan okudum. Instagram'dan sevgili Emre Mert Serbest bizim için paylaşmış.
Bu arada yeri gelmişken hatırlatayım. Siz de kendi beğendiğiniz kitapların en güzel bölümlerinin fotoğrafını çekip Okur musun Barış Özcan yazarak Instagram'dan paylaşabilirsiniz. Böylece Okur musun etiketine bakan herkes sizin paylaştığınız o güzel bölümden istifade eder. Ben de seçtiklerim, bunlar içerisinden seçtiklerim bazı parçaları burada sizlerle video olarak paylaşırım. Birazcık o bölümden, birazcık eserden, birazcık yazarından konuşuruz ve bu şekilde birbirimizle güzel yazıları, güzel metinleri paylaşmış oluruz.